Tarih oluyor. iki bin on bir yılında da restorasyon yapılıp, e, günümüzde bu hale gelmiş. Solda gördüğünüz yapı. Selamlık, yani yazlık sarayın üzerinden geçiyoruz. Sağ tarafta elektrik binası. E, bin dokuz yüz otuzlarda aktifleşiyor. İtalyan bir şirkete veriliyor. Edirne'de geçtiğimiz ise Ekmekçizade Ahmet Paşa Köprüsü. Diğer ismiyle Tunca Köprüsü. bin altı yüz sekiz yılında yapılıyor. Yine deniyor. Menba kısmının hemen başlangıç kemerinin üstünde karşılıklı yerleştirilmiş ejder figürleri var. Bu aslında eklektik bir şey. Ejder
Kültür haftasında böyle bir seyahat etkinliği düzenlemeniz çok güzel oldu. Biliyorsunuz turistik yerimiz Karaağaç ve bilgilendirme. Edirneliler bile şu anda ben bir Karaağaçlı olarak şu e, seyahat vagonunda gelmem güzel bir şeydi ve birçok bilgiyi alabildim. Eksik kalan bahsedilmişler var. Orada bir e, müzemizdeki yazılarla birleştirilir, pekiştirilirse çok net olarak aktarabiliriz. E, bunun yapılmasının devamı inşallah daha da olacaktır.
Yani sürekli devam edecek mi? Bütün yaz boyu. Yani etsin yani çok şey olur yani böyle çok insanlar gelir uzak yerlerden, Bulgar, Yunanistan gelir gezmek ister. Yani böyle tanıtırsanız bu şekil yani herkes Edirne'mizi öğrenir. Yani devam etsin bence böyle. Çok teşekkür ederim. Bu düzenlemeyi uyguladığı için çok memnun kaldık.
Mükemmel. Ben seksenden beri Edirne'deyim. Böyle mükemmel görmedim. Daim olmasını dilerim.